Bunlar gene bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. O neydi lan?
Vallahi geliyor. Yeminle geliyor. Oğlum yol bitiyor burada. Ahmet neredesin?
Ses ver lan.
Ne oldu, lastik patladı. Acrobike kanalından herkese selam arkadaşlar. Bu akşam Kuvayi Milliye Tepesi'nde Toki'deyiz. Arkadaşlarımız bizlerle beraber. Evet Volkan'cığım, neler söylemek istersin?
Bilinmezliğe doğru gidiyoruz.
Herkese hayırlı akşamlar dilerim. Bunlar gene bir plan düşünüyor. Ben zaten bu hayatı şans eseri yaşıyorum. Bakalım ineceğiz. Bugün güzel şeyler çekmeyi deneyeceğiz İnşallah hepiniz için.
Frenlerimiz tutmasa da.
Frenlerimiz tutmasa da hepimiz riski, aksiyonu sevdiğimiz için güzel şeyler çıkarmaya çalışacağız.
O zamansa hadi çıkalım yola.
Muhallebici devam.
Ha, burada bir iniş daha vardı ya. Oğlum yol bitiyor burada. <laughs>
Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek ya abi, görüyor musun?
Ne oldu, lastik patladı.
Galiba öyle bir izlenimimiz var.
Ama bu risk göze alınır mı?
Bu rampadan sonra lastiğimizle ilgileneceğiz.
Alınır. Allah Allah! O neydi lan?
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm abi. Dedi o ne dedi? Bu tarafta kırmızı işaret olan neydi lan?
Neydi o?
Bilmiyorum ki abi. Abi öyle dubaya başlarım ya.
Allah kedi oğlum.
Allah!
Vallahi geliyor. Yeminle geliyor.
Ahmet koca bir şey geliyor de. Çok güzel inişti ya.
Oradaki kırmızı neydi ama hala çözemedim.
Ben de çözemedim. Sağ tarafta dikelmiş bir şeydi.
Selamünaleyküm diyor ya mezarlıkta.
<laughs> Yukarıdan gelen yok, yapıştırabiliriz.
Bayramda bayram
Reis ne yapıyorsun ya? Öldüreceğim bizi ya.
Ah be dayım be, ah be dayım be.
Samet neredesin?
Ses ver lan.
Hanginiz yanlış aldı lan bu sırrı?
Sağdan gireceğiz ha.
Allah abi. Abi şirkene giriyordum. Gözün ağrıdı.
Hayır. Kim dedi götüm ağrıdı diye.
Oğlum o çok güzel lan. Abi bak bir tane daha gidiyor abi.
Evet arkadaşlar, bugün de böyle kapattık. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalı takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sevgilerle.
Evet. Burayı alalım abi, bak burayı alalım.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.